Sahamıza doğru Çağlar'dan kritik müdahale. Osimhen'le kal top çaprazdan Osimhen'in vuruşu top ağlarımızda.
Bu bir.
Ne?
onuncu dakika sektirdiğimiz bir top
Nerede ağlar?
Oğlum ben de sekiz buçuk onuncu dakika lan.
doğrudan Osimhen'in önünde kalıyor.
Bir buçuk dakika fark var.
Yani bu uzun topları geride kalan on dakikada çok gördük.
Nerede ağlarımıza?
Çağlar'ın yine çok kritik bir müdahalesi vardı.
Bu bir.
Ama bu kez yaptığımız müdahale
Gol mü?
Ben ne kadar ileriden izliyorum oğlum?
Osimhen'in önünde kaldı. Sağ çaprazdan sert bir vuruş.
Daha canlıya gelmedi.
Topu ağlarımızda görüyoruz.
Ananı sikeyim ya.
bir sıfır.
Çağlar burada
Galatasaray attı.
Oy koydum.
müdahaleyi yaptı ama Osimhen'in önünde kaldı.
Kim attı?
Yani topu karşılayabildik ama
Osimhen.
Osimhen.
Hani sakattı bu amına kodum ya.
Skriniar'ın yanından top Osimhen'in önüne gitti. Kapattığımız köşeden sert bir vuruş.
Sen ona
Ya Allah Allah'ım ya Rabbim ya.
Neyse ki topu ağlarımızda gördük.
Bak arkadaşlar yemin ediyorum.
Daha çok var önümüzde. Daha seksen dakika var. İyi başlamıştık. Zaman geçtikçe biraz daha dengelendiğini aktarabiliriz mücadelenin.
Abi oldu mu böyle?
Yine başladığımız baskılı oyunu yeniden sahaya yansıtıp önce eşitliği yakalayalım.
Bakayım. Oldu oldu. Az daha aşağı al.
on birinci dakikada Santra'yla oyun bir kez daha başlayacak.
Hocam skor, skoru güncellememiz lazım.
Güncelledim abi.
Abi olay.
Oha pardon.
Düşmemek lazım. İç sahadayız.
Oo.
Taraftarımız arkamızda.
Kesinlikle.
Daha seksen dakika var, evet
Ya böyle bir şey olamaz.
Özür dilerim.
oynanacak.
Böyle bir şey olamaz ya.
Santra'yla bir kez daha oyun başladı. Şimdi Szymański'ye topuna müdahale var. Yusuf'a gitti top.
Top şuradan geliyor arkadaşlar.
Yusuf.
Buraya atılıyor.
Yusuf riskli bölgede. Derin top ikinci isabeti değil.
Burada adam geliyor, düşüyor. Bu tarafa geliyor.
Şimdi Fred'de kaldı top. Fred.
Osimhen buradan geliyor, atıyor, gol oluyor.
İki rakibi arasında pasını verdi Talisca.
Offside yok.
Sol kanatta savunma arkası hareketlendi Anderson Talisca.
Gol Osimhen.
Davinson o noktaya gitti.
O zaman yayınımıza özel şöyle gol atanları böyle yapacağız abi on saniyelik.
Talisca son çizginin içeri girdi. Talisca yerden çevirdi. Kritik müdahale Abdülkerim'den. Güzel geldik.
Maçkolik ses efekti.
Topu oyunu tutmayı başardılar bu arada mı?
Tam bu sırada gol.
Hayır. Gelen bir düdük var.
Kemal abi yarrağı oldun ha Osimhen'in baksana.
Cihan Aydın'dan taç bizim olacak.
He?
Abdülkerim'in
Ne?
Çok
müdahalesi top
Kemal
iyi geldik.
yani doğrudan En-Nesyri'ye geliyordu ama kritik
kafanı eğsene biraz. Biraz kafa. Aynen.
Ne diyorsunuz lan?
müdahale.
Fred'in pası da gerçekten çok iyiydi.
Osimhen'inki de büyükmüş ha.
Şimdi uzun bir top. Çağlar karşıladı topu.
Lan kapat oğlum ya. Gol yemişiz, attığın şeye bak ya.
Rakip yarı sahada.
Kapat.
Lemina vurdu. Şimdi Amrabat, Talisca yerde kaldı.
Faul olması lazım.
Talisca'nın üçüncü faulü artık.
Faul olması lazım.
Ver şu kartı ya. Ver şu kartı.
Abi hemen bir saniye.
Baba
Lemina mı yine?
Lemina'nın üçüncü faulü on ikinci dakikadayız.
ben nasıl bir sunuculuk açtım? Ver şu kartı ya diyor abi.
üç faul Lemina. İlki net bir sarı kart vermedi. Tamam ama yani.
Ya kafayı yiyeceğim ya.
İkincisi hadi neyse.
üç oldu. Ver artık ya.
Tarafsız.
Topla hiçbir alakası yok. Talisca topa yükselemeden Lemina
Yok. Enes Bey gördüğümüz kadarıyla kol açık gibi. Sizin düşüncelerinizi alabiliriz bu konu hakkında.
Ben kolun açık ve yani
Hallettim abi. Ekran iyi değil mi şu an arkadaşlar? Anlaşılır.
benim düşüncelerim şu şekilde. E, iki tarafında el pozisyonu oldu bildiğiniz üzere Utku Bey.
Evet.
E, maçın gidişatı hakkında çok bir bilgim olmasa da bir tane stand-upçı bu konu hakkında sik gibi bir şaka yapar. Onun farkındayım.
Penaltı.
Kesinlikle.
Bir, bir dakika, nasıl penaltı abi?
Baktı VAR'a ve penaltı verdi.
Nasıl
Penaltı!
Hakem verdi penaltıyı.
ya?
Yani Enes Bey az önce Fener'e vermedi, şu an Galatasaray'a vermesin. İki tarafı da haksızlık mı yapsın demek istiyorsunuz yoksa?
Oğlum nasıl yani ya?
Yani benim herhangi bir söyleyecek lafım kalmadı abi şu an.
Bir daha maç
Abi
Ben Galatasaraylıydım la pardon.
yayını yapanı.
Helal olsun.
bu kitleleri uyutma aracını hala takip eden var mı ya?
Arkadaşlar az önce abi nasıl bu sefer penaltı?
Evet inanılmaz.
Ya Galatasaray yapılınca hiçbir şey yok diyorsunuz.
Abi hayır kanma Kemal abi hayır bak. Hayır hayır.
Fener'e yapılınca okey penaltı diyorsunuz ama.
Bu hakem büyük ihtimalle bilerek atanmış. Gündemi değiştirmeye çalışıyorlar.
Aynen, niye yabancı hakem yok?
Ya saçmalamayın ya. Lan nasıl doğru? O az önceki topun tinkişiyle aynı şey bu. Az önce ben çizdim ha. Top nereden tinkiyor? Adamın ayağından tinkip buraya geliyor. Burada nerede tinkiyor? Adam atıyor. Bizimkinin eline çarpıyor.
Tekrar çizmene gerek yok. Aynısı ki çünkü zaten eline çarpıyor.
Aynısı abi, ikisi de aynı pozisyon, bize penaltı değil, onlara penaltı.
Aynen öyle. Osimhen topun başında bu arada.
Atamayacak, atamayacak.
Cihan Aydın İrfan Can'ı uyarıyor.
Atamayacak.
Oyuncuları uyarıyor. Yerine geçti hakem.
Sağa vuracak, sağdan bizimki tutacak.
Osimhen çok karar duruyor. Osimhen düdük çaldı. Osimhen geldi. Gerildi, geldi. Vurdu sağ İrfan Can. Tutamadı. Tutamadı. iki sıfır.
iki sıfır. Let's go.
Galatasaray iki sıfır öne geçiyor Fenerbahçe stadında.
Hemen iki sıfır yazalım şuraya.
Osimhen maskeyi çıkardı. Kadıköy'de sessizlik. iki sıfır Galatasaray. Osimhen İrfan Can'ın soluna atıyor. İrfan Can dokunuyor ama çıkaramıyor. Ben bu yayından sonra F B T V'den teklif alırım gibi hissediyorum.
<laughs>
<laughs> Taraflı bir yayın.
F B, F B T V ne diyor abi?
<laughs> Baksana bir.
Harika bir kariyer yönetimi.
O da çok üzgün. Topa müdahale de etti çünkü ama maalesef ki topun ağlara gitmesine engel olmadı bu müdahale.
Fenerbahçe'de Santos kırmızı kart görüyor. Kaleci antrenörü.
Fenerbahçe üzgün abi. F B T V üzgün. Abi maskesini çıkartıyor. Sarı kart versinler o zaman.
Ne alaka?
Forma çıkınca veriyorlar. Sigara migara alıp gelip bari.
Talisca çaprazdan aldı Talisca.
Ne oldu?
Gol!
Ve
Gol!
Gol mü? Gol mü?
iki bir.
Gol mü?
Offside. Oğuz Aydın mı dokundu?
Szymański!
Szymański dokundu, offside.
Ay ananı sikeyim.
Dokunması offside mıydı?
dokunması gol müydü?
Ama çok yavaş gidiyordu.
Değildi galiba. Dışarı gidiyordu top.
Offside be.
Burası offside değil.
Offside bu offside.
Değil.
Offside mi?
Offside, offside.
Dışarı gidiyormuş.
Dışarı gidiyor.
Ah be.
Bu saçım niye buraya düşüp duruyor? Sikeceğim ya.
Ah be ne la, ben G S'liydim.
<laughs> Bende daha taç atıyorlar.
Dokunmasa gol ya.
Ben ama mesela üzülüyorum ha. Ben mesela
Aa, aha lan. Top dışarı çıkıyormuş ya.
Değil abi değil, dışarı gidiyor top.
Durdurup oraya çizsek mi?
karşı takım tutuyorum ya, gol yediğinizde mesela üzülüyorum size de.
Bak bak sitenin biri Fener'e gol yazdı. Sağ alttaki. İkisi de yazdı lan.
O, sonradan offside iptali geliyor abi o. Anında yazıyorlar da.
Yazıp offside yapacak işte ya.
Bildirim gönderip he tıklansın diye.
Ee, e, muhtemelen.
Of. Ne olacak? Ne olacak ya? Böyle olmaz
Yok yok, zaten
Şeye
ya.
ilk pozisyonda offside'mış.
bakıyorlar şu an. Kaleci topun gerisinde mi değil mi diye bakıyorlar.
Arkadaşlar top dışarı çıkıyor, görmüyor musunuz?
Yok, kaleci topun gerisindeyse eğer, şey önündeyse offside değil.
Ha, offside olmuyor aynen.
Aa gol lan. Gol, kural kitapçığına bakın, o arkadaş nerede? Kural kitapçığı şey arkadaş nerede? Chat'teydi.
<laughs> O zaman ben iki, ben de iki bir yazayım şuraya bir dakika.
Abi Riva'dan haber bekliyoruz ya.
Riva burası.
Beykoz Riva'dan haber bekliyoruz şu anda.
Abi
Kemal her yer
Bayağı
gitsene VAR odasına.
var odasını alırlar mı lan beni oradan yayın yapsam?
Niye almasınlar?
Abi var odası herkese açık olmalı bence ya. Yani anlık oradan da canlı yayın olmalı diye düşünüyorum. Sizce?
Watch Party gibi mi abi?
Aynen, adamlar da açacak baba.
Çok mantıklı.
Hatta Türkiye futbolu için T F F'ye para ödeyecekler abi. Paralı üyelik olacak canlı yayın. Abonelere özel olacak sadece. Hem de Türk futbolu da gelişecek. Nasıl?
bayağı kaliteli.
Neye baktınız abicim bu kadar? Önde mi değil mi ya? Hadi ya.
Niye yer otomatik? Niye tamamını almamışlar?
Tamamen A I karar verir ya yoksa.
Ver full otomatik olsun işte.
Kanka full otomatik olursa şey yapamazlar.
Müdahale edemezler.
Neyse ben konuşmayayım.
Amına koyum.
Geliyorum.
Gol verdi.
Gol kararı geldi.
Gol verdi.
Gol! Gol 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 gol
Vay be.
Hadi let's go.
gol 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 gol!
Dönüyoruz, dönüyoruz.
İşte bu be! Yürü be Fenerbahçe!
Güzel. iki bir, iki bir etmesi çok iyi ilk yarı.
Szymański! Sebastian Szymański!
Lan yine Szymański. Geçen de hatırlıyor musun Szymański demiştik.
Rangers maçını da sırtlamıştı, evet.
Aynen. Oğlum helal olsun komşu! Komşu!
Büyük maç adamı, büyük maç adamı.
Komşu!
Ben sana geliyorum Kemal. Kapıda Szymański bekleyeceğim. Abi bu arada şeye göre, kitaplığa göre Osimhen'in geçti. Osimhen'in kafasını çıkardıkları için Szymański kafasını çıkardı.
Fenerbahçe'nin golü. Sebastian!
Szymański!
Sebastian!
Szymański!
Sebastian!
Szymański!
Güzel. Devam.
Aha! Osimhen! Osimhen! Gol! <laughs> E, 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 e. Hadi gol hadi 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 kardeşim. <laughs> Osimhen diyordunuz. Balon diyordunuz. Ne oldu lan, ne oldu? Yok balonmuş, yok şeymiş. Al balonu gördük, balonu bak. Şap bir koyuyor.
Oha bir sıfır. Oo. Tamam, ben şey yapmıyorum, çok sevinmiyorum. Olur öyle şeyler yani. Fener, Fener ya bu oyunun sonunda ne <laughs> maçın sonunda ne olacağını tam bilmiyoruz yani sonuçta. Osimhen! Oğlum boşuna mı Osimhen diye bağırdık lan? He? Boşuna mı bağırdık oğlum? <laughs> Nasıl iptal oldu? Ne iptal olmuş ya? <laughs> Lan yürü yürü. Balon gör, gördünüz balonu. Gördünüz. Kim atıyor penaltıyı? Osimhen mi atıyor? Osimhen atar. <clears throat> Gol mü oldu? <clears throat> Hadi. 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 <clears throat> Slow modu kapatın ya. Çok kalabalık değiliz. Ama işte modlar da maç izliyor o yüzden. <clears throat> Dur ben de golü izleyebilir miyim? Bir dakika. Golü ben izlemedim. Bir durun. Sesim <coughs> bana geç geliyor. <laughs> Osimhen! Ne oldu? Ee, aynen şike sana aynen. Birden elinle topu fırlatıyorsun. Atılan top bu elle bir yere uçuyor. Herhalde penaltı. Osimhen! <laughs> Ya kafa iki sıfır geliyor, beş sıfır, beş sıfır. Yok balonmuş, yok şuymuş, yok buymuş. Aç lan telefonları. Aç lan telefonları. <laughs> Oh be. Neyse olur belki iki bir. Yani olsa yani bence artık Fener'in şansı kalmadı. Bence. Yalnızlık ne golü lan? Yine ne golü? Lan bir durun, chat'e bakmayacağım. Kim atıyor? Offside yazıyorlar. Fener mi? Offside mı? Oo. Off Oo, güzel atmışlar ama offside. <laughs> Fenerliler arkada nasıl bağırıyor? <laughs> Gelir gelir, Fener'den bir tane gelir. Miço da öyle Miço.
Kim şöyle duran kim? Üzgün maymun gibi duruyor biri Fenerlerden. Kimdi o? Göremedim, kaçtı. <laughs> Yazık. En-Nesyri miydi? Kimdi o? Oğlum gole giden topu offside'a bırakmış. Özcan da yazıyor. Bir baktım Fenerli izleyicilerim hepsi chat. Ne golü ya? Offside yok muymuş? Nasıl gol? Nasıl gol ya? <laughs> Nasıl gol? La vardı şu an hala, bir susar mısınız? Gol falan değil. <laughs> Ay bir susun. Ne var bana mı diyorsun? <laughs> Evet. Bir anda yazası mı tuttu? <laughs> Özcan. Offside'dır ya. Bak bak Samet de nasıl yazıyor. <laughs> Offside mı? Oğlum chatten yarısı offside yarısı gol yazıyor. Hala bana bir şey gelmedi. Sabahtan beri yazıyorum, yeni mi görüyorsun? Evet. Bakmıyorum chat'e. Gol olursa. Hadi hadi diyor. <laughs> Hadi hadi. Offside. Ah lan oğlum. Ah lan. iki bir bitecek bence maç. Gol verdi mi? Ne demek gol verdi la? Offside diyor. Gol kararı geldi dedi. Neyse iki bir, iki bir, hala iki bir, tamam mı? Bakmıyorum chat'e. Vay be. Oğlum Szymański keşke gol atsa dedim. Szymański gol attı. Allah'ım. Keşke Galatasaray için bir şey isteseydim. <laughs> Szymański gol atsın istiyorum dedim. Szymański gol attı, ağzına edeyim. Allah'ım ya. Yok ya. Hayır. Hadi. Hadi Torreira'dan bu sefer. Hadi Torreira hadi.
Ya oğlum. Keşke başka bir şey dileseymişim ya. Yemin ederim çok içten istedim galiba. Ya Fenerli izleyeceğim sizin içindi bu.
otuz.
Chat'e bakmayın.
Yani hikaye atıyorsam daha fazla geliyor. Yani ya da bir çekiliş yaptıysak
A-
iki bir.
daha fazla geliyor.
Abi ekrana bak.
Fenerbahçe iki bir oldu. Ama offside diyorlar.
Bakalım.
Ya burada değil ama burada değil.
Birazdan gelecek birazdan.
iki bir giderse bu maç garip bir maç olur.
Sanki
Ya iki bir de olsun oğlum, bir maç olsun ya. Yoksa ikinci yer harbiden yatma olayı da olabilir. Offside A yazmışlar. Offside, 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 offside A yazdılar. Demek ki offside verildi der.
Offside.
Tam dokundu diye mi offside oldu?
Off, dokundu diye offside. O offside kanka.
Szymański dokunmasa belki olmazdı.
E, gol girer miydi?
Evet.
Çok merak ettim.
Offside.
Kanka ama burada iki bir yazıyor halen daha.
Abi offside. O önde baksana.
Girmezdi.
Ulan girermiş ha.
Neyi girermiş lan? Abart.
Abart kanka ya.
Abart kanka gözünün ayarını.
Biraz daha abartalım ya.
Oğlum offside ya şu.
Evet bu bayağı bariz offside ya. Ama niye benim önümde halen daha iki bir yazıyor arkadaşlar? Bir sıkıntı mı var?
O düzelir abi düzelir.
Sayfayı altta bırakmış olabilir misin abi o sayfayı?
Hayır.
<laughs>
Vural Üzül'ü arıyorum bir. Bir saniye.
Ya Talisca da normalde çeker vurur. Üst köşeye, müst köşeye.
Szymański bak söylüyorum.
Ne oldu?
Alo.
Evet.
Szymański topun gerisinde. Allah Allah ya, ben anlamadım ya.
Bakalım abi.
Topun gerisinde. Çizgi nerede? Çizgi niye çekilmiyor?
Yani sen savunma yapıyorsun.
Bak. Bak Szymański, bir dakika izliyorum. Topun gerisinde. Topun gerisinde. Gerisinde abi.
Oğlum açıda açıdan açıya fark eder de bu kadar mı fark eder abi?
Gerisinde.
Bizim gözde baktığımızda gayet öyle gözüküyor.
Siz önde mi görüyorsunuz?
Verdi mi?
Evet ama daha bize
Gol be Gol! Gol! Gerisinde!
Ama
Gerisinde abi söylüyorum.
Golü verdi.
oğlum sen Fenerbahçe'nin kendisi misin amına?
Gol!
Allah.
Gol Fenerbahçe.
Do- gol abi, ben Fenerbahçe'nin kendisiyim.
Tamam bir dur. Bir bakalım biz, bizim açımızdan offside gözüküyor.
Gerçek.
Ama diğer açı
Abi sizin açınız hangi açı ben anlamadım.
sağdan gözüken açıda.
Tamam çizgiyi görürsün şimdi. Szymański geri topun gerisinde abi.
Tam tam o şeyden çekilmesi lazım.
Bak gör bu maç dönecek. Bak gör.
Tam oyuncu çizgisinden.
Bu arada harbi topu top topla aynı hizada bu arada galiba.
iki bir gidiyoruz, bu maç dönecek. Evet abi.
Verdi verdi.
Savunma oyuncusu kalmasın, topa bakılıyor ve top önde değil. Ay, top geride değil. Szymański.
Harbi gol kararı geldi lan.
Dönecek bu maç.
Va Var'a
Bak gör abi. Bu arada beraberlikte
Şimdi eğlenceli olacak bu maç.
gitmemiz gerekmiyor muydu?
penaltılara gidiyor.
Ne alaka Vural'a gittik diyen var. Vural da VAR'ın kendisi hocam.
<laughs> Vallahi bu maç dönecek.
Gol diyorlar.
Gol gol.
Gol diyorlar.
Gol gol verildi.
Bir daha mı gol?
Gol gol zaten verdi
Olmaz.
üç bir olmuş oğlum.
verdi.
Yok abi ne golü?
üç bir olmuş.
Üç bir mi olmuş?
Onlar kaçak
Evet.
Yok abi.
izleyen tayfa galiba ya.
Osimhen hat-trick yaptı. Ha siktir.
Yok yok.
Abi ne oldu? FIFA FIFA yayını mı izliyorsun Facebook'tan?
Nerede gol ya?
Oğlum biz Saraycı'ya gidiyoruz.
İzliyorum.
Önden izliyoruz.
Yok be olmaz. Geliyor şu an Osimhen.
Ha,
Ananı avradın değil ya.
ha tamam.
Ya bak.
<laughs>
Allah kahretsin bana bir dakikalık kalp krizi geçirttirdin ya.
Bırakayım. Harbi Osimhen de gole gidiyormuş. Ben uydurdum ama.
Vallahi atıyorlar az kalsın.
Lütfen like atıp abone olmayı unutma. Seni seviyorum. Tamam? Yardım edin. Tamam, kibarca söylüyorum. Like atın. Ben bu videoyu oraya atıyorsam siz de like atıverin. Bir şey olmaz. Sen çekmiyorsun ya videoyu. İzleyiverin. iki dakika like atıver. Bir şey olmaz. Elin kolun bacağın kopmaz. Bir bok olmaz sana. Hadi.